Değerli dostlarım merhaba. Arılığımıza yakın bölgede, ormanın içerisinde maki tarzında diye algılanan, Latince ismi Erica diye geçen püren bitkisi. Yaz kış yaprak dökmüyor ve yaklaşık olarak 18 dereceden sonra çiçek açan bir bitki bu. Arılar tarafından bal ve nektar, bol ve bal ve bol ve nektar alımını sağlayan bir bitki bu. Hoş bir kokusu var. Hoş bir tadı var. İlkbahar dönemindeki olan pürenler için söylüyorum. Sonbahardaki olan pürenler ise çok az bir acılık ihtiva ediyor. Fakat özellikle vücudun direnç sağlaması hususunda ve mide ve bağırsak hastalıklarına iyi gelen bir bitki. Tabi püren balının faydalarından bahsediyorum. Şu an bölgemize yakın. Bunlar ilkbahar püreni adını alıyorlar. Henüz daha tam çiçekleri ağızlarını tam açmış değiller ama 18 derece ve üstünde ve ilkbaharda arılar bu bitkilerden yararlanıyorlar. Karlar erir erimez çiçek açmaya başlıyor bunlar. Bölgemizdeki bitkilerden bir tanesi bu. Evet. Özellikle eskiden bu bitkileri süpürge ve çalı için kullanıyorlardı. O yüzden de süpürge bitkisi adını halk dilinde kullanılıyor. Şimdi bir bitkimiz daha var. Bu da sonbaharda çiçek açan halbuki şu an çiçek var ama içinde bal var mıdır bilmiyorum. Bunu bilen arıcılarımız hemen ismini söyleyeceklerdir. Bunun ismi dağçileği. Şöyle tutayım da Bunun da balı hoştur fakat acımsı bir tat ihtiva eder. Özellikle sonbaharda sabit arıcılık yapanlar için bulunmaz bir nimettir. Arı açlığını bununla giderir ve kışa bununla hazırlanır. Bu bölgede de bu bitkilerden çoğunlukta bulunmakta. Bir de defne ağacı, defne bitkisi bu bölgede var. Ihlamur, kestane ve akasya ağaçları da bu bölgede var. Yaklaşık olarak Mart'ın ortası itibariyle başlıyor. Eylül'ün sonuna kadar faaliyeti var. Dağ çilekleri özellikle Ekim sonu, Kasım ve Aralık'ta çiçek açıp meyveye duruyor. Olgun olmuş olan meyvelerinin de lezzeti çok şahane ama olmamışlarını yediğiniz takdirde ağzınızı buruyor.